1 Ağustos Pazartesi, Halk TV.com.tr. İsmail Saymaz. Erdoğan ikinci turda 5 adayın da gerisinde kalıyor. Profesör Özer Sencar'ın sahibi olduğu Metropol Araştırma Temmuz ayı araştırmasını tamamladı. 11-16 Temmuz arasında 26 şehirde 2091 yurttaşla yapılan araştırmada Cumhurbaşkanlığı seçimine ilişkin yanıt ve sonuçlar Erdoğan açısından felaket senaryosunu andırıyor. Erdoğan 3 muhalif adayla yarıştığı ilk turu birinci olarak tamamlasa da aldığı oy %40'ın altında kalıyor. İkinci turda ise 5 muhalif adayın da gerisinde kalıyor. Bu turda Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Erdoğan'ı 16 puanlık farkla geçiyor. Erdoğan diğer 4 aday karşısında %42.7'yi aşamıyor. Araştırmada birinci ve ikinci turda olasılıklı senaryolar geliştirildi ve katılımcılara sorular soruldu. Birinci turda Erdoğan'ın karşısında CHP lideri Kılıçdaroğlu, İYİ Parti lideri Meral Akşener ve HDP'nin adayı aynı anda yarışa sokuldu. Tablo şöyle şekillendi. Erdoğan %38.8, Kılıçdaroğlu %22.3, Akşener %18, HDP adayı %10 alıyor. Kararsızlar, protestocular ve cevabım yok diyenlerin toplamı 10.8'de kalıyor. Babacan ortak bir isimle uzlaşılmazsa altılı masada birden çok adayın yarışa katılabileceğini söylediği için ikinci senaryoda seçenekler arasına alındı. Babacan aday olduğu takdirde %10.5 oy elde ediyor. Bu durumda Erdoğan'ın oyu %38.3'e inerken Kılıçdaroğlu'nun oyu %30.3'e çıkıyor. İkinci turda ise Erdoğan karşısında 5 ihtimalli senaryonun üzerinde duruldu. Erdoğan ve Mansur Yavaş yarışırsa Erdoğan %37.7, Yavaş %53.9 alıyor. Arada 16 puan fark var. %8.4 ise kararsızlar, protestocular ve cevabım yok diyenlerden oluşuyor. Erdoğan ve İmamoğlu yarışırsa Erdoğan %42.3, İmamoğlu %48.6 alıyor. Kararsızların ve diğerlerinin toplamı %9.1 oluyor. Erdoğan ve Akşener yarışırsa Erdoğan %42.3, Akşener %46.4 alıyor. Kararsızların ve diğerlerinin toplamı %11.3 oluyor. Erdoğan ve Kılıçdaroğlu yarışırsa Erdoğan %42.7, Kılıçdaroğlu %45.4 alıyor. Kararsızların ve diğerlerinin toplamı %11.9 oluyor.
Katılımcılara muhalefetin Cumhurbaşkanı adayını beğenmezseniz ne yaparsınız diye soruldu. %40'ı kim olursa olsun oy veririm derken %12.9'u sandığa gitmeyeceğini söyledi. %42'si ise Erdoğan'a oy vereceğini belirtti. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oy vereceğiniz adayı seçerken hangisi sizin için önemlidir sorusu yöneltildi. %36.7'si geçmiş başarılarının, %28.6'sı liderlik özelliğinin, %16.7'si siyasi kimliğinin, %7'si ise dini inanç ve mezhebinin önemli olduğunu vurguladı. Katılımcılara Erdoğan seçimi kaybetse de gitmez görüşüne katılıp katılmadıkları soruldu. %58.8'i katılmadığını, %37.2'si katıldığını ifade etti.